Arkadaşlar hoş geldiniz. Rekabet Sohbetleri on birde yine çok iyi olacağını düşündüğüm bir bölüm ve hoş geldiniz. Geçen sene Adalet Bakanlığı bir yargı reform paketi açıkladı biliyorsunuz. Orada söylediği hususlardan bir tanesi de kişisel verilere dikkat ederek mahkeme kararlarının açık olmasıydı, yayınlanması hususuydu. Bunu bizim üzerinde çalıştığımız, hani bu alanda çalıştığımız Rekabet Kurumu yıllardır yapıyordu. Türkiye'nin önde gelen örnek kurumlarından biri olarak. Zaten kanundan gelen kendi kararlarını yayınlama yükümlülüğü vardı ama mahkeme kararlarında aleyhine bile olsa bunu yayınlıyordu. Ama şu son zamanlarda bazı kararların, bazı iptal edilen kararların yayınlanmadığını görüyoruz, duyuyoruz. Bunlardan iki tanesini bugün tartışacağız. Bir tanesi OPET kararı. Yeniden satış fiyatının belirlenmesi gerekçesiyle OPET'e rekor bir ceza verilmişti. En çok, en yüksek ikinci cezaydı. Diğeri de Henkel dosyası. Özetle yeniden satış fiyatının belirlenmesi, iptal edilen yeniden satış fiyatının belirlenmesi kararları ışığında bugün konuyu konuşacağız. Bu konuyu da bu iptal edilen kararların arkasındaki hani dosyaları savunan, bu dosyalarda çalışan iki arkadaşla, iki değerli arkadaşımızla konuşacağız. Bir tanesi Haluk Arı, Arı Hukuk Bürosu'nun kurucusu ve yönetici ortağı. O da ben ve Ali gibi Rekabet Kurumu'ndan benim dönem arkadaşım, yirmi dört yıldır, yirmi üç yirmi dört yıldır bu alana emek veren, hani artık duayen denilebilir. Öbürü de Şahin, Dentons Türkiye'nin bahse yakın isim partneri, rekabet partneri. O da üçüncü dönem, o da yirmi iki yirmi üç yıldır bu alana emek veren, ilk piyasaya ilk çıkan rekabet uzmanlarından iki tane değerli ismi konuk edeceğiz. Biraz uzun bir bölüm olacak. Önce Haluk senle başlayalım. İlk iptal edilen karar senin üzerinde çalışan, çalıştığın dosya olduğu için OPET dosyası. Bize bu OPET kararını bir anlatırsan, her iki kararın da ortak özelliği, her ikisinde de raportörler ceza istemiyor ama kurul e, soruşturma neticesinde ceza veriyor. Bize bu kararı anlatırsan, raportörler ne söyledi? Kurul sonra neden dolayı ceza verdi? E, siz mahkemeye gittiğinizde mahkeme e, ne karar verdi? Şu anda aşama nedir? Durum nedir? Bize bunu bir özetlersen, buradan başlarsak çok sevinirim.
Tamam, tamam. Gökçün, evet. Merhaba arkadaşlar. Ee, şöyle, e, öncelikle teşekkür edeyim davet ettiğiniz için. Burada sizle beraber olmak büyük bir keyif benim için. Ee, ben dosyanın şeyi, e, soruşturma aşamasında OPET'in vekiliydim. O bilgiyi de paylaşayım. Ama dava aşamasında OPET'in vekili değilim. Fakat dosyanın öncesini bildiğim için e, belli konularda destek oluyorum. Ön araştırma ve soruşturma aşamasında yapılan incelemelerde OPET'te herhangi bir belge bulunmadı. Zaten soruşturma raporunda da herhangi bir tespit yapılamamıştır diye söylendi. OPET'in bayilerin satış fiyatına müdahale ettiğine yönelik herhangi bir belge bulunamadı. Hatta e, Hem e, akaryakıt dağıtım şirketleri hem de pek çok şirkette göreceğimiz aşağıdan indirim talep edilen, bize destek olur musunuz bu konuda, indirim yapmak istiyoruz ve doğal olarak yukarıdaki sağlayıcının da bu indirime destek olduğu. Malum e, alıcılar, bayiler hiçbiri kendi cebinden çok kolay kolay indirim yapmazlar. Daha çok destek de alarak yaparlar. Bu şekilde indirim taleplerinin ve e, destek taleplerinin de karşılandığı çok sayıda belge de elde edildi. Şeyler istendi, fiyat hareketleri istendi. Ee, hem OPET'in tavsiye ettiği fiyatlar, bayilerin satış, pompa satış fiyatları. Bu da belli iller için istendi. Kararda da zaten yer verilmiş olan sınırlı sayıda il için şeyler istendi. Soruşturma raporunu da gelindiğinde e, uzmanların e, raporda bağladıkları sonuç OPET açısından ondan önceki tüm Y S F T incelemelerinde olduğu gibi burada bayilerin satış fiyatına müdahale edildiğine yönelik herhangi bir belge bulunmamaktadır. Ee, bayilere tavsiye fiyat bildiriliyor. İnceleme yapılan illerden bazılarında e, tavsiye fiyat şeye yakın, bayilerin uyguladığı fiyat tavsiye fiyata yakın e, ama bunun herhangi bir şekilde bir ihlale dair şey olmayacağı, e, tespit yapılması için yeterli bir delil teşkil etmediği söylenip e, ihlal olmadığı sonucuna ulaşıldı. Ceza uygulanmasına gerek olmadığı sonucuna ulaşıldığını söylediler. E, zaten hani şeylerde de yapılan tespitlerde de fiyat analizi diyeyim, e, karar kararda olduğu gibi başka bir yerle kıyaslama da söz konusu değildi. Kararda biliyorsunuz totalle kıyaslıyor gibi bir şey vardı. Burada öyle bir şey de söz konusu. Sözlü savunmada da kararda değinilen şekilde hani fiyat benzerliği var, burada şu mu var, bu mu var gibi bir tartışma yapılmadı. Sadece fiyatlar niçin yüksek diye soruldu. İndirim yapmıyor bayiler. Onun gerekçelerini izah ettik yine sözlü savunmada da. Sözlü savunmada da bir iki tane soru soruldu sadece. Onlar cevap verildi. Sonra çok şaşırtıcı bir sonuçla karşılaştık. Senin de söylediğin gibi o dönem Türkiye tarihinin, rekabet tarihinin en yüksek cezası. Belge yok. Doğal olarak yani çok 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 şaşırtıcı. Benim meslek hayatımdaki en şaşırtıcı şeydi. Gerekçeli kararı bekledik. Hepimizin gördüğü gibi çok farklı bir gerekçe çıktı. Dikey uyumlu eylem de diyemeyeceğim. Yani karine olarak öyle enteresan bir şey yapıldı. OPET'in bayilerin tavsiye fiyata uyumu Petrol Ofisi, Shell ve B P'ye benziyor. Total'den farklılaşıyor. Şu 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 oranlarda diye. Dolayısıyla burada da öbür tarafta ihlal varsa burada da ihlal vardır. Tam uyumlu eylem karinesine de oturmayan bir şey aslında. Böyle bir gerekçeyle karşılaşıldı.
Ee, Haluk, bunun Dünyada da bir örneği yok değil mi? Başka bir ülkede böyle hiçbir belge olmaksızın duymuş, duydun mu?
Ee, yok yok, şimdi başka bir örneği yok. Dünyada da herhangi bir örneğine ondan sonra da baktım, e, rastlamadım.
Yok. Zaman da daralıyor. Peki mahkeme aşamasına gelirsek.
Sonra dava, da, iptal davası açıldı. Dediğim gibi ben e, dış, e, çok dışarıdan şey yapıyorum. Önce yürütmeyi durdurma kararı hepimizin gördüğü üzere geldi. Bu e, çok kolay verilen bir şey değildi ama burada da çok açık tablo. O yüzden hani iki tane koşul gerçekleşiyor. E, çok açık bir hukuka aykırılık var. Hiç belge yok ve ayrıca şey de söz konusu değil. Hani bir fiyat benzerliğinden hareketle e, yola çıkılıyor ya, buna dair hiçbir aşamada şirketin savunması alınmamış, bir şey yöneltilmemiş. Sözlü savunmada dahil olmak üzere sizin fiyatlarınızın benzerliği Petrol Ofisi, Shell ve B P'ye benziyor. Total'den şu oranda farklılaşıyor. Dolayısıyla e, buna dair bir şey söyleyecek misiniz şeklinde bir savunma. Zaten uzmanlar buna hiç gündeme gelmediği için bir şekilde şey olmadı. Burada da savunma alınmadığı için kurulun temel argümanı bakımından mahkeme önce yürütmeyi durdurma verdi. Daha sonra da iptal kararını verdi. İptal kararındaki şey aslında şöyle söyleyeyim, iptal kararındaki gerekçe sahibinden ve TÜRSAB gerekçelerinden farklı değil, tümüyle aynı. Her ne kadar karar yayınlanmamış olsa da e, sahibinden ve TÜRSAB gerekçelerindeki idare mahkemelerinin kullandığı somut delillerle ispat edilmelidir. Her türlü tereddütten uzak bir şekilde. Burada ise herhangi bir delil bulunmaksızın ceza verilmiştir. Dolayısıyla karar hukuka aykırıdır. Yani şeylerle birebir aynı iptal gerekçeleri sahibinden ve şeyle. Dolayısıyla mahkemeler aslında şey denetimi yapmaya başladılar. Sevindirici olan bu üç tane karar sonrasında. Ee, sen ihlali şey olarak ispatlayabiliyor musun? Somut delillerle ispatlayabiliyor musun? Varsayıma dayalı olarak hareket etmemen gerekiyor. Bu denetim yapılması da bence Y S F'den bağımsız olarak son derece önemli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. O zaman hani bu, bu başlığı bu başlığı kapatacak olursak şunu söyleyerek kapatabiliriz o zaman.
OPET'le ilgili durum böyle.
on üçüncü daireye de gidecek bu. on üçüncü dairenin ne diyeceğini de bekleyeceğiz ama çok büyük olasılıkla o da mahkeme kararını onayacaktır. Delil bulunmazsa artık Y S F T böyle buradaki gibi iktisadi analizlerle paralellik gösteriyor diyerek bir Y S F T kararı verilemezi söylüyor bu karar. Bunu söyleyerek kapatabiliriz herhalde OPET başlığını. Doğru mu?
Yani şöyle, bundan önce zaten öyleydi. Kurulun uygulaması da öyleydi.
Aha.
Bir tane ekstra örnek oldu OPET. O da yargıdan döndüğüne göre e, Y S F T açısından e, artık önceden olduğu gibi kurulun net bir şekilde şeyi ortaya koyması gerekiyor. E, Belge varsa ihlal vardır, belge yoksa ihlal tespiti <clears throat> Y S F'te iktisadi analiz yapabileceğim bir alan değildir.
Yoktur.
Burası çok açık ve net. Çünkü yapılan şey de aslında iktisadi analiz de değil bu arada.
Analiz değildir. Değildir. Ay, ay, Ali Ilıcak hemen bakışları değişti, doğru.
İktisadi, yani benden
Yanlış.
Evet abi, dün
o alana girmeyeyim.
Hı hı.
o gerekçeli karardaki ifadelere baksana, hiç iktisadi analize benziyor mu bu e, OPET'in şeyinde?
Doğru. Ben, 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 hı hı.
Kaçıncı? iki yüz doksan üç, iki yüz doksan üçüncü paragrafta oldukça yüksek olduğu, büyük benzerlik gösterdi.
Ben yanlış ifade ettim.
Ya bunlar iktisadi tabirler değil, son derece ayrıştı. Yani bu e, liste fiyatıyla pompa fiyatları birbirine ne kadar uyuyorun bir şeyi var mı cetveli? yüzde seksen olursa Y S F T vardır, yüzde doksan olursa vardır, yüzde altmış olursa yoktur. Bir de bu rakamlar da kesilmiş, sansürlenmiş. Bize şey yol göstermiyor zaten. Yani mevcut haliyle. Bir de Haluk dedi ki üstüne bir de savunma da almadılar buna ilişkin.
Doğru.
Soruşturma raporunda olmadığından. Savunma almadıkları bir iktisadi analiz var şeyin içinde.
Tamam. Lafımı geri alıyorum. Özür dilerim. Montajda kesmeyelim. İtirazınız kalsın. Ama şey bu. Peki şimdi belge olan bir örneğe geçelim. Henkel dosyasına. O aslında daha da ilginç. Yani OPET çok beklenen de, olması gereken de. Henkel'de bayağı bir belge var. Ee, bu belgelere rağmen üstelik burada on üçüncü daire kararı iptal ediyor. O yüzden çok önemli. Henkel'in ilk aşamasında siz yoktunuz. Başka bir e, hukuk bürosuyla, yani rekabet kurumu aşamasında, siz sonra mahkeme aşamasında aldınız. Sen de bize anlatırsan, o da benziyor, raportör orada da ihlal yok demişti. Sonra kurul e, ceza verdi. Biraz orayı özetleyerek ama asıl en önemli kritik nokta on üçüncü daire kararı. Oraya daha çok vakit ayırarak anlatır mısın Şahin?
Tabii ki ben de yani bu çağdaş platformu e, Türkiye'ye kazandırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Çünkü artık e, insanlar böyle okumadan ziyade bizim yeni gençlik, genç nesil gibi videolar üzerinden konuları öğreniyorlar. Yani bu iki e, önemli landmark kararı da bu vesileyle anlatma fırsatı elde ediyoruz. Gerçekten size müteşekkiriz. Şimdi kararla ilgili birkaç bilgi vereyim. Çeşitli yazışmalar var. O gelen ürünleri bir şekilde piyasaya sürüp satışını gerçekleştirip karı hedef tutturmanız lazım. E, bu vesileyle de işte fiyatlarla ilgili e, perakendecilerin uygulayacağı fiyatlar, onlara uygulayacağınız fiyatlarla ilgili bir sürü yazışma olabiliyor. Ki işte uyum konusunda da bir Alman şirketi olarak oldukça dikkatli bir şirket. E, buna rağmen çeşitli yazışmalar da Perakendecilerin, burada klasik kanaldan da bahsetmiyoruz, büyük perakendeciler var burada. Organize perakende kanalı ile ilgili bir soruşturma. E, perakendeciler, perakendecilerin uyguladıkları fiyatlar, tavsiye edilen fiyatlardan bunları farkları ile ilgili yazışmalar var. Ama e, Danıştay'ın da tespit ettiği en önemli konu e, bu yazışmaların e, gerçeği, e, gerçeği ortaya koyup koymadığına ilişkin gidip Rekabet Kurumu e, yazışmaların ilgili olduğu perakendecilerle de görüşüyor. Yani yirmiye yakın e, görüşme var ve işte sizi Henkel e, yeniden satış fiyatını tespit e, amacıyla e, tehdit ediyor mu? Bu e, tehditlere siz boyun eğiyor musunuz? Fiyatlarınızı beraber belirliyor musunuz şeklinde sorular soruyor. Bunların e, cevabı olarak da e, Danıştay'ın kararında da böyle iki tane paragraf var. İktisadi analiz yaptığı, piyasanın özelliklerine ve işte alıcıların e, durumuna, Henkel'in pazardaki konumuna özgü. E, orada da diyor ki e, bu e, işte yazışmalar neticesinde perakendeciler çok da itibar etmiyorlar. E, ve bu, bu e, bulgularla beraber, ha bir de şu var, e, piyasadaki fiyatları te- takip etmeye yönelik yoğun bir çaba var. O çaba çabayı da Rekabet Kurumu uzmanları e, bir sürü promosyon yapılıyor. Biliyorsunuz bu promosyonlarda sadece dağıtıcının değil sağlayıcının da destek sunması söz konusu. İşte o destek sunuluyor mu sunulmuyor mu, başarı elde ediliyor mu, bunlara ilişkin sistematik bir takip var. E, bunları heyet değerlendiriyor ve e, bunların e, ihlali somut olarak ortaya koymadığı, Henkel'in Y S F B iradesini göstermediğine ilişkin bir kanaatle e, bir yaptırım uygulanmaması gerektiğini söylüyor. Aynı OPET'te olduğu gibi e, Rekabet Kurulu e, bu kanaate iştirak etmeyip e, yedi milyon T L'lik bir para cezası uyguluyor. E, dava aşamasına geçtiğimizde e, işte bölge idare mahkemeleri araya girdiği için artık üçlü bir sistem var. E, işte birinci derece yargısal denetim idare mahkemelerinde yapılıyor. Oradaki yargılama süreçleri bizim aleyhimize sonuçlandı ve biz Danıştay'ın önüne gittik. Danıştay'da da e, daha da e, konuyu etraflı bir e, şekilde izah ettik ve Danıştay neticesinde işte bu tartıştığımız kararı e, çıkardı. Şimdi e, karara gelecek olursak karar e, işte kanun maddesini söylüyor, tebliği söylüyor ama asıl kılavuzun lafzından hareketle buradaki vakaları güzel bir şekilde değerlendirdiğini görüyoruz. E, ve kılavuz da yeniden satış fiyatının e, tespitine yönelik İki temel unsur üzerinde duruyor. Yani ortada bir yazışma var. Bu yazışmaların nitelendirilmesinde ben o iki unsurun var mı yok mu veya bunlar ortaya konmuş mu ona bakarım diyor. O iki unsur da e, baskı mekanizması, sistematik bir mekanizma kurulmuş mu e, veya e, teşvikler yapılıyor mu bu fiyatın ortaya konulmasına ilişkin. E, bunun e, çok gerçekleşmediğini söylüyor e, veya bunun ortaya konu, konulamadığını belirtiyor Danıştay. E, ikinci baktığı konu e, yazışmalarda ortaya çıkan manzarayla bu manzaranın piyasada bir anlamda testi, cross-check'i yapılmış mı e, ona bakıyor ve oradaki e, çelişkiyi ortaya koyuyor. Biraz önce söylediğim işte e, yirmi tane şirketten hiçbirinin kendisine baskı yapılmadığı veya söylenenler karşısında onların e, davranışlarını değiştirmediklerine ilişkin ifadeyi söylüyor. Burada bir e, çelişki olduğunu görüyorum diyor. Rekabet Kurulu'nun bu çelişkiyi makul ve şüpheyi ortadan kaldıracak şekilde gideremediğinden bahsediyor. E, bir başka tespiti, bu da ilginç, e, şirketlerin kendi ürünlerinin piyasadaki satış e, performansını, yaptığı kampanyaların, promosyonların ortaya çıkardığı durumu görmek adına piyasayı takip edebileceğini belirtiyor. Bu belki perakende soruşturması için de önemli bir işaret. Ve bunun tek başına bir rekabet ihlali olamayacağını söylüyor veya olabilmesi için Rekabet Kurulu'nun daha ikna edici argümanları ortaya koyması gerektiğini belirtiyor. Ee, bir başka tespit, piyasanın yapısına bakarak e, Henkel'in buradaki muhatap olduğu veya konunun ilgili olduğu işte e, kozmetik ürünleri ve temizlik malzemelerinde piyasadaki pazar payı, kendisinden büyük iki tane rakibinin olduğu e, ve alıcı gücü esas büyük e, marketlerin karşısında e, onlara yönelik herhangi bir baskıyı da zaten uygulayamayacağını belirtiyor. Çünkü bu e, diğer yeniden satış fiyatları dosyalarından biraz farklı. Genelde işte e, sağlayıcının büyük, dağıtıcıların geleneksel bayilerin olduğu, modern kanalın olmadığı noktalarda e, küçük olduğu ve sözleşme gücü nedeniyle de baskı kurabildiği bir örnek burada yok. Ve gerçekten Danıştay'ın da bunu tespit edip ortaya koyması çok önemli.
Şahin, çok teşekkürler açıklamaların için. Hani idare hukukuna çok vakıf olmayanlar için söyler misin? Şimdi on üçüncü daire karar verdi ama e, bu kesinleşti mi? Çünkü küçük bir olasılık olmakla birlikte idare mahkemesinin direnme olasılığı olabilir. Böyle bir durumda ne oluyor? Bir, bu konuya ilişkin de bilgi verirsen.
Şöyle, e, eskiye kıyasla e, artık Danıştay Bir temyiz mahkemesi olarak görev yapıyor. İdare ve bölge idare mahkemelerinin üzerinde.
Hı hı.
Dolayısıyla diğer temyiz süreçlerinde olduğu gibi e, kendi değerlendirmesini, buradaki kararını en son Bölge İdare Mahkemesi'ne iletiyor. Bölge İdare Mahkemesi de e, bu yönde karar oluşturuyor.
Hı hı.
İlk derece mahkemesinin son aşaması olarak veyahut da eski kararını direnebiliyor.
Hı hı.
Direndiği zaman da artık konu e, dava daireleri genel kurulunda e, esasa bağlanıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Bu düşük.
Ama direnirse hangi e, esaslara göre direnir onu bayağı bir merak ediyorum haliyle yani.
Heh. Evet, anlıyorum. Teşekkürler bu bilgi için de. Peki arkadaşlar, şimdi başta da söylediğim üzere geçmişte verilen cezalar var. Hala dava aşaması de devam eden. Hani çok eskiye bile gidiyor bu. İşte Vestel L G'ye mesela e, bu yeniden satış fiyatının belirlenmesinden ceza verildi. Onda da idare mahkemeleri tamam demişti. E, bu tür dosyalar var. iki bin on sekizden sonra çok yakından görüyorsunuz. Bu yeniden satış fiyatının belirlenmesi cezaları çok arttı. Mesela Haluk'un söylediğine ilave bir tane daha. Sony'de de raportör ceza istememişti.
Sony.
Evet, kurul ceza verdi. Şu anda yürüyen çok önemli bir dosya var. Perakende e, dosyasının temel argümanlarından biri yeniden satış fiyatının belirlenmesi. Hani orada e, perakendeciler güçlü olduğu için bir hub and spoke e, da deniyor. E, dolayısıyla ama bu da sonuçta yeniden satış fiyatının belirlenmesi. E, şirket e, fiyatlar, fiyat geçişlerini hadi hep birlikte yapalım iddiası var. Şimdi bu iki karar ışığında şunu söyleyebilir miyiz? Bu dosyalar çöktü, e, bozulma ihtimali yüksek vesaire diyebilir miyiz? Sizin bu konudaki görüşünüz ne? Bu sefer isterseniz Şahin'den başlayalım, sonra da e, Haluk şey yapsın.
Ee, ya güzel, güzel bir soru. Ee, şimdi bu perakende e, dosyasında ben de e, görev alıyorum. Hem sağlayıcı tarafında hem perakendeci tarafında.
Hı hı.
E, kararın satır aralarında yeniden satış fiyatına ilişkin standardın çok yüksek olduğunu görüyoruz. E, bunu da göstermek için karardan çok enteresan ve vurucu bir şeyi size okuyayım. Henkel'in alıcılarının yeniden satış fiyatını tespit etmesini ve sürdürmesini zorlaştıracak şartların da somut olayda bulunduğunu e, mutlaka göstermesi gerektiğini söylüyor. Ve Henkel'in ürünlerinin piyasadaki fiyatına ilişkin bilgi toplaması ve bu bilgileri kendi ticari ve promosyonel aktivitelerini planlamakta kullanması tek başına rekabet hukukuna aykırı bir eylem olarak değerlendirilmiyor ve açık ve somut ve e, değerlendirmeler çerçevesinde de ispat edilemediğini söylüyor. Yine somut ve ciddi verilere dayalı olarak ortaya konulamadığını söylüyor. Yaygın bir biçimde gerçekleştirilemediğini söylüyor. Ee, Asıl şu, işte baskı kuruldu mu kurulmadı mı meselesi, baskı ve teşvikin alıcıların bağımsız bir iktisadi davranış olarak kendi satış fiyatını belirleme serbestliğine etki edecek değerde olması gerektiği, e, aksi takdirde her teşebbüsün kendi bağımsız kararını kendisinin aldığı bir durumda rekabete aykırı bir davranıştan ve sağlayıcının e, Y S F T ettiğinden söz etmeye olanak bulunmamaktadır diyor. Yani iki tane e, iki, e, bir, birinci aşama gerçekten sağlayıcının bir yeniden satış fiyatını tespit iradesi var mı? Diğer yazışmalar içinden bunu çıkartabiliyor muyuz? İkincisi, bu irade hayata geçebilir mi, geçemez mi? Bence bu amaç yönünden ihlal e, yaklaşım devam ediyor demekle beraber biraz rule of reason'ın da önünü açacak bir değerlendirme gibi gözüküyor. Ve bunların hepsi e, perakende dosyasında da aslında bizim de tartıştığımız, gündeme getirdiğimiz konular. Onu da şimdi değerlendirmeyi merakla bekliyoruz açıkçası.
Peki Haluk, sen ne diyorsun bu konuda? Sen de bu dosyada çalışanlardan bir tanesin. Perakendeyle sınırlı da kalmayacak şekilde halen yürümekte olan, geçmişte karar verilmiş dosyalar bakımından senin yorumun nedir? Gelecekte bu tür iptal kararlarını görme, kurumun yaklaşımını değiştirmesi gerektiğine zorlar mı? Ne diyorsun?
Yani şöyle söyleyeyim, önce bizim hukuk sistemimizde tek bir karar veya birkaç tane karardan yola çıkarak bu artık yerleşik bir hal almıştır demek biraz zor zaten, onu bir kabul etmek lazım.
Hı hı.
Y S F T bakımından bunun iki, iki dosyada öyle olduğu için bunun özelinde e, bakacak olursak, yani aslında kurulun e, şey biraz daha farklı. Yani Henkel'de hani belge vardı, uzmanlar öyle söylemedi, ben bunu değerlendirdim deme gibi bir şeyi var. Yine bir manevra alanı var belki bu tür dosyalar bakımından söyleyeyim ama e, OPET gibi dosyalar bakımından bundan öncekilerde olduğu gibi aynı çizgiye geri gelmesi gerekiyor. E, yani bu bir sıra dışıydı. Ben artık normal e, müdahaleyi gösteren somut deliller yoksa ihlal kararı vermemem gerekiyor diye bundan önceki o zamana kadar olan çizgisini aynı şekilde devam ettirmesi gerekiyor.
Ali, senin söyleyeceğin bir şey var mı? Kapatalım.
Bu um, yeniden satış fiyatının tespitine ilişkin bir şeyler söyleyelim. Gerisi çünkü sizlerin konusu, hukukun nasıl işlediği kısmı. Um, Bir normun ortaya konulması gerekiyor önce, değil mi? Yani yeniden satış fiyatı nedir? Ee, bunun sağlanması nasıl olur? Ve ne kadar uyarsa bayi bu yeniden satış fiyatı tespiti olarak cezalandırılabilir. Bir normun ortaya konulması gerekiyor. Ama Rekabet Kurumu'nun yaptığı şey E, hem bunları sansürleyerek bu normun tespit edilmesi zaten mümkün bir şey değil de hem de sansürleyerek iyice bir belirsizlik ortamı yaratıyor kendi söylediği şeyin. Yani az önce söylediğim şeyi tekrar ediyorum. yüzde altmış beş uyarsa bu serbesttir, bunda bir sorun yok. yüzde seksen uyarsa bu cezalandırmaya tabidir gibi bir kafası varsa bu işin, bu, bu, bunun iktisadi analizi olamaz. Yani iktisadi olarak bu savunulamaz teşebbüsler tarafından. Kurum istediği şeye ceza verir ve geçer.
Kapatıyorum o zaman arkadaşlar. İkinize de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hani çok önemli iki kararı, yayınlanmamış iki önemli kararı paylaştınız bizimle ve izleyicilerle. Buradan herhalde birkaç sonuç çıkartacak olursak, birincisi Rekabet Kurumu'nun çok güzel bir uygulaması vardı. Bu mahkeme kararlarının yayınlanması, uygulamasına devam etmesi önem arz ediyor. Hani hem uygulamacılar hem akademisyenler bakımından bu çok faydalı bir uygulamaydı ki zaten Adalet Bakanlığı da bunun iyi bir örne- olay olduğunu düşündüğü için e, yargı reformu içerisine aldı. İkincisi, hani bu alanda çalışanlar bakımından halihazırda soruşturması yürüyenler, e, mahkeme kararı, mahkeme dosyayı takip edenler bakımından bu iki kararın incelenmesi e, önem arz ediyor. E, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. E, bir dahaki yayında görüşmek üzere diyelim.
Evet, sağ olun arkadaşlar geldiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, ben teşekkür ederim. Çok sağ olun arkadaşlar.